Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav ben. Az önce Xiaomi gerçekten de inanılmaz bir şey tanıttı. Ya 300 Watt hızlı şarj desteği resmi olarak arkadaşlar bir video ile paylaşıldı. Hatırlayacaksınız geçtiğimiz günlerde Realme 240 Watt hızlı şarj desteğini bizlerle tanıttı ve 9 dakika 17 saniye civarlarında telefonların yani sıfırdan %100'e kadar şarj olabildiğini gördük. Bugünse arkadaşlar Xiaomi ya 300 Watt'a sistemi çıkarttı ve hakikaten çok enteresan. Yani 5 dakika içinde arkadaşlar telefonların sıfırdan %100'e ulaşabildiğini görüyoruz. Tek kelimeyle muhteşem. Şöyle söyleyelim ya, burada ciddi bir simetri var. Çünkü %50'de ben durdurduğum zaman 2 dakika 12 saniye civarlarında sıfırdan %50'ye ulaştığını gördük. Yani 2 dakikalık sürede %50'ye ulaşıyor arkadaşlar ve %100'e ise 5 dakikada ulaşıyor. Yani tek kelimeyle muhteşem. Ya bunun güvenlikli olup olmadığı ile ilgili eminim şu anda herkesin kafasında soru işareti vardır ama bakın arkadaşlar, markalar yani bu tarz teknolojileri duyurmadan evvel inanın çok ciddi anlamda testler gerçekleştiriyorlar ve bu testlerle de beraber markalar güvendikleri için bu açıkçası ürünleri, bunları nihai ürünmüş gibi bu tarz arkadaşlar özelliklerle, bu tarz videolarla bizlere tanıştırıyorlar. Gelen bilgilere göre nasıl arkadaşlar Oppo 240 Watt'ı Realme tarafında bizlere sunduysa Xiaomi'nin de yani 300 Watt hızlı şarj desteğini yani Redmi tarafında sunacağı söyleniyor. Açıkçası çok fazla merak ediyorum ya, 300 Watt hızlı şarj desteği tek kelimeyle muhteşem bir detay. Özellikle baktığınız zaman bugün işte iPhone'lar, işte Samsung'lar sadece 45 Watt'lar falan sunabilirken onlara girip paraya satın almanız lazım. Burada 300 Watt hızlı şarj desteğine sahip telefonların pazarda olması bence yani burada özellikle Apple ve yani Samsung kullanıcıların da ya ciddi anlamda markalara karşı bir tepki koymasına sebebiyet vereceklerdir. Çünkü herkes sonuçta hepimizin en önemli şeylerden bir tanesi şarjı ve yani deprem bölgesinde yaşıyoruz. Geçtiğimiz günlerde zaten bunu anlatmıştım. Mutlaka ama mutlaka markaların artık daha hızlı şarjları bize sunabilmeleri lazım. Xiaomi de bunu bence sunmuş. Yani bu video 5 dakika bile olmadan düşünsenize telefonu şarja takıyorsunuz abi. Ya sabah uyanıyorsun, <laughs> tuvalete gidiyorsun, elini yüzünü yıkıyorsun. Şarjdan çekiyorsun ve telefonu şarj olmuş oluyor. Tek kelimeyle muhteşem bir teknoloji. Bu teknolojiye ilgili siz ne düşünüyorsunuz? Mutlaka mutlaka yorumlarla bize katkıda bulunun. Yeni videolarda görüşmek üzere, seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.